Hollandaca A1 seviyesi bilinmesi gereken kelimeler ve cümleler. Bunlar arkadaşlar imtihanlarda çıkacak. İyi ezberlemeye gayret edin. Yazarak ve okuyarak bol bol tekrar edin. Unutmayın, kelimeleri, isimleri tanımlıkları ile beraber ezberleyin. De ya da het hangisi ise. De leeftijd, yaş. De leeftijden, yaşlar. Vul je leeftijd in op het formulier. Forma yaşını yaz ya da yaşını forma doldur. İki tane farklı Türkçe cümle verdim arkadaşlar. İkisi de kullanılıyor, ikisi de doğrudur. Vul in. Bakın bu fiil asliyeti şudur. Invullen yani doldurmak ama cümle içinde bu fiil ikiye bölünmüş durumda. İleriki konularda bunları size anlatacağım nasıl olacağını. Op het formulier, het formulier form demek. Op üstüne ya da EA eki veriyor. Op het formulier forma. De woonplaats, ikamet yeri. De woonplaatsen, ikamet yerleri. Vul je woonplaats in op het formulier. Forma ikamet adresini yaz. İkamet adresini forma doldur. De geboorteplaats, doğum yeri. De geboorteplaatsen. Vul je geboorteplaats in op het formulier. Forma doğum yerini yaz. Doğum yerini forma doldur. De handtekening, imza. De handtekeningen, imzalar. Zet je handtekening op het formulier. Forma imzanı at. Yukarıdaki örneklerde olduğu gibi invullen fiili kullanılmamış arkadaşlar. İmza olduğu için zet kullanılmış. Yani imzanı koy, imzanı at anlamına gelen zet. De voornaam, ön ad ya da ad isim. De voornamen, adlar, isimler. Mijn voornaam is Murat. Adım Murat. De familienaam ya da arkadaşlar form belge doldurduğunuzda de naam da karşınıza çıkabilir. Familienaam ve naam ikisi de soy isim anlamına geliyor. De familienamen soy isimler, de namen soy isimler. Ama mesela konuşma esnasında birisi sizin isminizi sordu mu, what is your name dedi mi, isminizi ne yaparsınız söyleyebilirsiniz.
Mijn naam, pardon, mijn familienaam is Kolcu. Soyadım Kolcu. De straat, sokak. De straten, sokaklar. Arkadaşlar bakın tekilde straat 2A var. Çoğulda EN takısı geldi. A'nın bir tanesi düştü. Bu tekil ve çoğulların kurallarını videolarımda anlatmıştım. Oraya bakabilirsiniz. Ik woon in de Boomstraat. Boom sokağında oturuyorum. Ik woon. İkamet ediyorum. Oturuyorum. In de Boomstraat. Bakın burada en kullanılmış. Buna dikkat edin arkadaşlar. En. Boom sokağında. En, de, da eki vermiş burada. De gemeente. Belediye. De gemeenten. Belediyeler. Ik woon in de gemeente Elmalı. Elmalı Belediyesi'nde yaşıyorum. Ik woon, yaşıyorum. In, de, da. Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar cümle içinde isimler, bakın gemeente gibi tanımlıklarıyla beraber kullanılmış. O yüzden tanımlıklarını da ezberleyin. De datum, tarih. Çoğulu arkadaşlar de datums ya da de data olarak ne yapabilirsiniz? İkisini kullanabilirsiniz. Hangisi kolayınıza giderse. Schrijf de datum op het formulier. Tarihi forma yaz. De geboortedatum, doğum tarihi. De geboortedatums ya da de geboortedata. Biraz önce yukarıda gösterdiğim gibi data ya da datums. İkisini de kullanabilirsiniz çoğul olarak. Vul je geboortedatum in op het formulier. Doğum tarihini forma yaz ya da doğum tarihini forma doldur. De postcode, posta kodu. Yine posta kodu iki farklı kelimeyle kullanılabiliyor arkadaşlar. De postcode ya da het postnummer. Bakın buna dikkat edin. Postcode de tanımlığıyla, postnummer ise het tanımlığıyla kullanılıyor. Çoğulu de postcodes, de postnummers. S takısı gelmiş çoğul hale getirmek için. De postcode van Ankara is 06300. Ankara'nın posta kodu 06300'dür. Van Ankara, Ankara'nın van.
06300 dür. Bakın S, dır, dür, dur anlamına geliyor. Ek. Het formulier, form. De formulieren, formlar. Bakın tekil isimlerin tanımlığı het olsa dahi arkadaşlar bu isimlerin çoğulları her zaman tanımlıkları de'dür. Vul het formulier in. Formu doldur. Eğer mesela bu tekil değil de form değil de formlar deseydik şöyle olacaktı. Vul de formulieren in olacaktı. Het adres, adres, de adressen, adresler. Schrijf je adres op het formulier. Forma adresini yaz, adresini forma doldur. Het nummer, numara. De nummers, numaralar. Ik woon op nummer 99. 99 numarada yaşıyorum ya da oturuyorum. Het huisnummer, kapı numarası. De huisnummers, kapı numaraları. Mijn huisnummer is 40. Ev numaram 40'tır. Het busnummer, posta kutusu. De busnummers, posta kutuları. Mijn busnummer is 5. Posta numaram 5. Arkadaşlar, bu dersimizde bilmeniz gereken kelimeleri gördük ve bunun yanında da öğretmeninizin soracağı soruların cevaplarını işlemiş olduk. Bunlara çalışıp ezberledikten sonra hiçbir şeyden korkmayın arkadaşlar. Rahat bir şekilde A1 imtihanlarını vereceksiniz. Tekrardan başka dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.